Orhan Pamuk'un bir kitabı vardır, Yeni Hayat diye. Bir gün bir kitap okudum ve hayatım değişti der. Ee, ben de bir gün bir telefon aldım. Telefonun ucundaki insan Utku'ydu. Sakin ol, e, ben Sivas'tayım. Bir takım belgeleri yaymakla suçluyorlar, beni mahkemeye çıkartıyorlar dediği an benim de hayatım değişti ve ailemizin de aynı şekilde. İddianame hazırlandığında gördük ki Utku devletin güvenliğine ilişkin belgeleri temin ve devletin güvenliğine ve siyasal yararlarına ilişkin belgeleri açıklamak suçlarıyla suçlanıyordu. İki cezanın suçun e, cezası olarak kanunda öngörülen üst sınırlar toplamı yirmi beş yıl ediyor. Redek'in bloğunda yayınlamış olduğu istihbarat belgelerinin içeriğinde Reyhanlı'da meydana gelen patlamanın esasen daha önceden e, istihbarat birimlerince bilindiği ve fakat e, herhangi bir önlem alınmadığı ve patlamanın da bu, esasen bu nedenle gerçekleştiğine dair bilgiler içeriyor. Tokat'tan geldiği iddia edilen bir e, idari tahkikat heyetiyle Amasya'da bir soruşturma başlatılıp Utku ve e, Utku gibi santralde çalışan diğer er gözaltına alınıyor. E, gözaltına alındığında Utku işkence görüyor, e, suçu kabule zorlanıyor. Utku'nun işkence gördüğünü aslında tüm kamuoyu daha önce REDEK'ten öğrenmişti. Böyle bir soruşturma başlatıldığını REDEK'ten öğrenmişti. Yetkililerin açıklaması bir tane gözaltı e, olduğuna ilişkindi ve fakat REDEK hayır iki gerekirse isimlerini açıklarız diyordu. Bunun dışında da e, yirmi dördü sabaha karşı da Utku'nun artık ismini REDEK açıkladı. E, yani biz bunun çok manidar olduğunu düşünüyoruz. Çünkü zaten bir bilgi akışı varmış esasen ve bu bilgi akışı olduğu gibi devam ediyor ve Utku'nun bu süreçte hiçbir alakası yok çünkü Utku gözaltında. Utku'nun kaldığı cezaevindeki diğer tutuklu ve mahkumlar Utku'yu Reyhanlı patlamasını yapan kişiler olduğunu zannediyorlar. Ee, bu aslında şu demek, sen elli dört kişinin katilisin ki bu resmi rakamlar elli dört kişi. Gözaltında işkence gördü, defalarca çıplak aramaya maruz kaldı, çakmak atıldı, sandalyeyle dövülmeye çalışıldı, e, kameranın olmadığı bir alana çekilip darp edilmeye çalışıldı. Bunun dışında üstlerinden inanılmaz baskı gördü. Ee, Haziran ayından itibaren zaten Utku uyumakta zorluk çekiyordu. Ee, sürekli dibe vurduğunu hissettiği anlar yaşıyordu ve bu nedenle o dönem bir psikiyatriste gitme ihtiyacı hissetmişti. Ben ve ailem bütün bu süreç boyunca Utku'nun gelecekle kurabileceği bir bağ yaratmaya çalışıyoruz. Bunun için çabalıyoruz. Utku hakkında yirmi beş yıl ceza istenen sıradan bir vatandaş. Gözaltına alındığı günden bugüne kadar maruz kaldığı işkence ve kötü muamele nedeniyle bugün intiharın eşiğinde. Utku senin de kardeşin, Utku senin de oğlun, Utku senin de sevgilin, dostun, arkadaşın. Bu dava bizim masumiyet sınavımız. Utku'yu bu süreçte yalnız bırakmayalım.